Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Marazon. Bugün sizlere e, şey göstereceğim. Fanny ile oynadığım maçı göstereceğim. Tamı tamına otuz dört kişi öldürdüm. Bir kere öldüm. Sıfır asistim var. Bu maçta penta attım arkadaşlar. Evet. Yanlış duymadınız. Penta attım. E, çok güzel bir maçtı. YouTube atmak istedim ben de. Cidden aşırı güzel bir maç oldu. Evet, direktman izlemeye başlayalım. Arkadaşımla beraber oynamıştım bu maçta. O da yeni başlamıştı oynamaya. Evet, Fanny oynarken e, sizin enerjiniz çabuk bittiği için mavi almak zorundasınız. O yüzden maviden başlıyorum. Kapatalım şuraları. Daha net görün. Evet, bayağı bir adam öldürdüm, tekledim. Çok güzel bir maç çıktı gerçekten de. Mid'de adam vardı. İp attım o yüzden. Tabi istediğim sonucu elde edemedim burada. Çünkü şu ana kadar tek iki level bendim. O yüzden mid'e gitmek istedim. Sonra üste gittim. Üste minyonları itmeye devam ediyorum. Çünkü üstte hiç kimse yok. Ve yengeç. Evet, yengeç çok önemli bildiğiniz üzere. Çünkü size sürekli para veriyor. otuz saniye mi on saniye boyunca mı ne? Öyle bir şeydi galiba. Burada flywheel'i kesiyoruz. Güzel. Burada tekrardan ittireceğim. Ki minyonlar kuleye ölsün. Büyük yengeci alacağım. Büyük yengeci aldıktan sonra mavi tekrardan olacak. Tabii ilk minyonları ittirdikten sonra. Yengeci aldım. Büyük yengeç bu sefer. Tekrardan minyonları ittirdim. Bana şu an gelen kimse yok. Herkes ortada. Ama bir kişi de aşağıda, iki kişi pardon. İki kişi de aşağıda ittiriyor. Üç kişi midi tutuyor şu an. Dört kişiyi tutuyor. Birisi Van Van şu an şeye gitti. Burada Fly bile ulti attım. Öldü. Sonra Esmeralda'ya birazcık vurmaya çalıştım.
Şimdi de mavime geldi. Mavimi tekrardan alacağım. Evet, maviyi aldım. Yine mavi dediğim gibi çok önemli Fanny için. Çünkü enerjiniz e, hızlı bitmiyor. Burada ilk minyonlara vurdum. Sonra ulti attım. Adam ölecek zaten burada. Gördüğünüz üzere. Aa, affedersiniz. Heh. Orada enerjim kalmadı ama düz vuruşla adamı alabildim. Burada yine minyonları kesiyorum. Çok fazla minyon birikmişti. Bu minyonlarla da kuleyi alacağım. Bana şu an gelen hiç kimse yok. O yüzden çok rahat kasılıyorum. Dediğim gibi rahat rahat oynuyorum her zamanki gibi zaten. Redlerini alan yok. O yüzden redlerini gizlice alacağım. Buraya gelen illaki olacaktır. Dediğim gibi bu maç penta attım ve çok güzel maçtı. otuz dört kişi öldürdüm. Evet, şimdi yengeci alacağım. Yengeç dediğim gibi eğer ki kimse yoksa yengeç çok önemli. Mid'e ip attım ve Terizla'yı kestim. Bundan sonra duvara çok fazla ip attım. Esmeralda'yı kestim. Ve şimdi galiba evet Flywheel'de kestim. üçte üçümü attım. Tekrarını ben ilk defa izliyorum bu arada. O yüzden hatam olabilir, kusura bakmayın. Evet, tekrardan maviyi alıyoruz. Mavi çok önemli dediğim gibi tekrardan. Şu yeşil yaratık da canımızı dolduruyor. Burada tek gördüm. Yakaladım, direkt ultiyle öldü.
Duvara vuruyorum. Ve yine duvara vurdum. Hızlıca öldü. Bunu alan kimse yok. Hemen. Dediğim gibi ormanlar aşırı önemli. Yukarıda Flywheel'i gördüm. Bizim Layla'yı kesti. Ben de onu kestim. Yine minyonları ittirdim. Ki kule ölsün. Kasılmaya devam. Orman alıyorum yine. Bu sefer kuleyi açacağım. Aşağıda Layla'yı gördüm. Ama bana dalmadı. Çünkü çok güçlüyüm şu an. Bakın göreceksiniz zaten. Evet, duvardan hızlıca adamı öldürdüm. Çok güzel bir his bu arada bu. Duvara hızlı hızlı vurmak. Buna duvar bugu diyorlardı eskiden. Duvar bug'ı. Ama öyle değil aslında. Vurdukça enerjiniz arttığı için daha fazla vurabiliyorsunuz. Evet, Flywheel'i burada. Yine kestim. Bu sefer canım az. O yüzden birazcık girdikten sonra kaçtım. Çünkü ölebilirdim. Yengeci alacağım, orman toplayacağım. Ki yine canım da olsun. Zaten görüyorsunuz şu an eşyaları. Ee, şeyi aldıktan sonra kana susamış baltayı adamların içine çok daha rahat giriyorsunuz. Çünkü can çalabiliyorsunuz o yüzden. Burada Layla'yı gördüm. Evet. Direkt ultim yarı canını götürdü. Tek attım yani. Ve ikinci maviyi de aldım. Mavim azdı. Evet. Burada görüyorsunuz. Gördüğünüzde işte dediğimde bu. Şu an şey enerjim az. O yüzden adamı alamayabilirim. Ultiye attım direkt. Öldü. <laughs> Burada işin komik yanı. O kadar güçlüyüm ki artık. Bir düz skill attım. Bir ip attım. İpim vurmuyor artık. Düz vuruşla kestim adamı.
Cidden çok güzel. Yine yengeç. Gördüğünüz gibi yengeçlere çok önem verdim. Çünkü çok iyi. Bayağı altın veriyor size. Ve burada e, bizim takım şu an ileride. Ve bizim takım için bir e, kaplumbağa alıyorum. Tek başıma. Hem daha iyi oldu. İç aralarına girmekte sıkıntı yaşamayacağım. <laughs> İp kaçırdım ama sıkıntı olmadı. Gördüğünüz üzere ikisine birden vurduğum için burada Terizla A F K ya da yazıyor herhalde. Hızlı hızlı kestim çıktım. <laughs> Mutlaka yazı yazmayın şu oyunda ya. Çünkü yazı yazınca saniyeniz falan durmadığı için, oyun devam ettiği için o yüzden yazı yazmanızı tavsiye etmiyorum. Burada bayağı ama bayağı minyon var. Ve çok güzel hepsini topladım. Gene yengeç. Dediğim gibi. Şimdi mavimi almadım. Niye? Çünkü mavim var. Hala. Galiba şimdi alacağım ama. Aynen. Mavi bitmek üzereydi. Maviyi de aldık. Ön enerjim fullere ulaşıyor. Yine ip kaçırdım. Olabilir. Dediğim gibi bu şeyde illaki ip kaçırırsınız. Çok iyi oynadığımı söylemiyorum ama bu maç çok iyi oynadım bence. Evet. Arkadaşıma yardım ettim. Burada Roger'ı kestim. Roger ne ya? Burada tam Esmeralda'ya dalacaktım. Esmeralda ulti attı. Sonra yine onu duvarla iki defa vurarak kestim. Ve devam. Kuleyi açacağız. İşte Penta buralarda gelecek. Şöyle hemen şeyleri göstereyim. Full setim. Kuleye vurmadım özellikle. <laughs> Oyun devam etsin diye. Birazcık. Zaten klasik girmiştim diye. Ve gördünüz işte Penta burada gelecek. Evet, hepsine vurdum. Evet, gördüğünüz üzere. Üçlü hücumu attım. Manyak. Adamı yavaşlattım. Döndüm bir kere ve Penta burada geldi. Evet arkadaşlar. Çok güzel bir pentaydı. Ama bundan sonra da maçı vurdum aslında. Kule ama bitmedi. Burada yanlışlıkla ip attım. Sonra e, ip atmamın sebebi de e, beyaz atmamdı. Çünkü adamlar doldu. Ve canım azdı ve enerjim de azdı.
Enerjiniz bu arada base'de daha hızlı doluyor. Burada normalde bu maviyi bekleyecektim. Ama beklemeyi düşünmedim. Çünkü red var. Red'i aldıktan sonra maviyi almak daha iyi diye düşündüm. Ve direkt maviye atladım. Evet, ilk yukarı gidiyorum. Çünkü yukarıdaki minyonları ittireceğim. Minyonları ittirdim. Tekrardan. Ondan sonra burada beleş Flywheel ile canı azdı, ben de ulti yapıştırdım sadece. Burada yine mavi var. Yine maviyi alıyorum ki mavim azken daha çok olsun, yani full olsun. Galiba burada ölecektim. Ama şu an tam şeyde duruyorlar. O yüzden daha fazla vuruyorum ya duvarda. ikide iki mi attım? Evet, üçte üç. Ve bu sefer penta gelmedi. <laughs> Mania bile düşünüyordum aslında, Esmeralda'yı kesebilirdim diye düşünüyordum. Evet, yine beni bir şey attı orada. Niye attığını hakkında hiç bilmiyorum. Flywheel'i kestim. Ulti ile. Vuruyorum kuleye. <laughs> Dalga geçtiğim için şey oldu. Zaten dediğim gibi klasik olduğu için sıralı değil. O yüzden eğlencesine bakıyorum. Burada hepsini yakın gördüm. İlk o yüzden attım. Ama dediğim gibi uzun ip attığınız için çok hızlı olmuyor. O yüzden o kadar kişi arasında bile e, canınızı çok fazla toplayamıyorsunuz. O yüzden burada öldüm. Birazcık artı yapalım. Ölüm saniyem gitsin. Evet. Tekrardan geldim. Burada mavim yok ama o kadar güçlüyüm ki o yüzden Flywheel'i kestim yine. Burada mavimi alıyorum yine. Mavimiz olmazsa bu arada enerjimiz de olmaz. O yüzden minyonları unutmayalım. Kuleye vuruyor.
Evet. Red'i almayı alacağım yine. Red'i alacağım. <laughs> Arkadaşım bana sal dedi. Ama o kadar çok güçlüyüm ki o yüzden bunu yine aldım Red'i. Güçlüyken dediğim gibi yani almalısınız yani. Çünkü siz güçlüyken o red sizin daha da güçlü yapacak. Burada Roger'ı gördüm. Ve kestik Roger'ı. Kestim daha doğrusu. Burada Layla vardı. Base atmış. O yüzden ona yetişemedim. Map'te Layla gördüğümü hatırlıyorum. Galiba bizim Layla öldü. Ya da o Layla gitti. Burada bakın gördüğünüz üzere. Gördüm daha duvara yapıştıklarını. Sonra te, tam Esmeralda'yı da alacaktım. Sonra Terez'de şey yaptım. Burada <clears throat> düz vura vura kesiyorum ya. O derece artık bu güçlüyüm. Hala öldüremiyor Flywheel. Base attım yine burada. Şu an otuz üç killim var. Ve bir kill sonra maç bitecek. Dediğim gibi çok güzel bir maçtı. Evet. Maviyi bekliyorum. Mavim var, niye mavi bekliyorsunuz diyorsanız, mavim çok az gıdım böyle. Bak bitti gördüğünüz üzere. O yüzden maviyi bekliyordum. Hemen maviyi aldım. Ve şimdi team fight'a doğru. Onların takımı Lord'a dalıyor. Fakat ben buradan oyunu bitireceğimi biliyorum. Çünkü tek attım direkt. Onun da canı az. Direkt artık bundan sonrasını hiç bırakmam. Klasik de olsa. Çünkü artık adamların Lord'u geliyor. Vurdum. Ve maç bitti. Kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Video bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ha bu arada durun. Sizlere şeyi de göstereyim. Ee, skor tablosu gördüğünüz üzere otuz dörde bir Penta attım bu maçta. Şöyle bilgiyi de göstereyim. yüzde altmış üç hasar vermişim kahramanlara. Takım savaşı oranı, alınan hasar, kule hasarı, çoğu şeye hasar vermişim zaten. Dediğim gibi videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.